Yapay zeka yasası çıktı. Yapay zekaya engelleme mi geliyor? Avrupa Birliği uzun zamandır üzerinde tartışılan yapay zeka yasasını sonunda çıkardı. Kanunlar, yönetmelikler ve regülasyonlar konusunda çok hassas olan Avrupa Birliği'nin yapay zeka konusunda da düzenlemeler, yasaklar ve cezalar getirmesi bekleniyordu. Beklenen de oldu. Şimdi gelin daha yapay zekanın tanımının bile tam olarak yapılmadığı, daha doğrusu bu tanımın her inovasyonla değiştiği bir ortamda yapay zekayı kontrol altına almaya çalışan bu yasa neler getiriyor bir bakalım. Bu yasa yapay zeka kullanımını kısıtlıyor mu? Yasaklıyor mu? Engelliyor mu? Yoksa yapay zekanın sosyal ve ticari hayata daha hızlı entegre olmasını mı sağlayacak? Bu soruların yanıtlarını hep beraber arayacağız. Öncelikle yasayı onaylayan Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in açıklamasına bir bakalım. Yapay zeka yasası insanları ve onların haklarını merkeze alan yenilikçi ve güvenli bir çerçeve sunmayı amaçlıyor diyor. Peki bu çerçeve nedir? Daha tam olarak ne olduğu üreticileri tarafından bile bilinmeyen yapay zeka bu çerçeveye nasıl oturtulacak? Yasanın çizdiği çerçeveye bir bakalım. Yasa yapay zeka uygulamalarını oluşturdukları risk seviyelerine göre 4 ana kategoriye ayırıyor. Bunlar sırasıyla minimal risk, sınırlı risk, yüksek risk ve kabul edilemez risk olarak adlandırılıyor. Minimal risk kategorisinde yer alan yapay zeka uygulamaları sadece temel şeffaflık ve hesap verebilirlik gereksinimlerini karşılamak zorunda. Örneğin basit sohbet robotları bu kategoride yer alıyor. Kanuna uymak için bir sohbet robotunun kullanıcıya yapay zeka olduğunu belirtmesi yeterli oluyor. Yapay zeka kullanılarak oluşturulan içeriklerin yapay zeka ile oluşturulduğunun belirtilmesi gerekiyor. Yüksek risk kategorisine giren yapay zeka uygulamaları Avrupa Birliği tarafından oluşturulan özel bir veri tabanına kayıt olması gerekiyor. Uygulama ile ilgili bütün veriler, teknik belgeler bu veri tabanına kayıt edilecek ve ürün piyasaya sunulmadan önce temel haklar etki değerlendirmesi yapılacak. Yasada kabul edilemez risk taşıyan sistemler kategorisine giren yapay zeka uygulamaları ise tamamen yasaklanıyor. Bu sistemlere örnek olarak bilişsel davranış manipülasyon sistemleri, internetten veya kapalı devre kamera görüntülerinden alınan yüz görüntülerinin izinsiz toplanmasını verebiliriz. Ayrıca iş yerlerinde ve eğitim kurumlarında duygu tanıma sistemleri, hükümetler tarafından sosyal puanlama ve biyometrik sınıflandırma sistemleri gibi uygulamalarda kabul edilemez risk taşıyan uygulamalar kategorisine giriyor. Belirli suçlar için kullanılan yapay zeka tahmin sistemleri ve bu sistemleri kullanarak uygulanan yöntemler de yasaklanıyor. Yasa aynı zamanda yapay zeka uygulamalarının önce bir sandbox içinde test edilmesini gerektiriyor. Yapay zeka uygulama geliştiricileri uygulamalarını önce bu test ortamlarında test edecekler, kullanıcılar üzerindeki etkilerini değerlendirecekler ve doğrulayacaklar. Ondan sonra piyasaya sürecekler. Peki bu yasanın kanun koyucular nezdinde istisnaları var mı? Evet var. Yasada acil durum prosedürleri olarak tanımlanan bir bölüm var. Yüksek risk taşıyan yapay zeka uygulamaları böyle bir durum söz konusu olduğunda kanun koyucu ve uygulayıcı otoriteler tarafından kullanıma açılabilecek. Örneğin Kamusal alanda gerçek zamanlı biyometrik tanımlama sistemleri sadece kanunda belirtilen listede yer alan durumlar söz konusu olduğunda kullanılabilecek. Örneğin bir terör tehdidi söz konusu olduğunda kamera görüntüleri üzerinde suç işleme ihtimali olan insanlar için yapay zeka ile hedefli arama yapmak mümkün olacak. Peki bu yasa uygulanmaması halinde nasıl yaptırımlar uygulanmasını öngörüyor? Yasanın ihlali durumunda ilgili piyasa denetim otoritesine şikayette bulunmak mümkün olacak. Şirket suçlu bulunursa bir önceki mali yıldaki yıllık küresel cirosunun belirli bir yüzdesi veya önceden belirlenmiş bir miktar oranında para cezası ödeyecek. Hangisi yüksekse o ceza geçerli olacak. Para cezaları da oldukça yüksek. Yasaklanmış uygulamaları kullandıran şirketler 35 milyon euro veya cirosunun %7'si, yükümlülükleri yerine getirmeyenler 15 milyon euro veya %3, yanlış bilgi verenler 7,5 milyon euro ve cirosunun %1,5'u kadar ceza ödeyecekler. Bunlar görece olarak büyük şirketlere getirilen cezai yaptırımlar. KOBİ ve startuplar için daha orantılı ceza tavanları geçerli. Peki bu yasa ne zaman yürürlüğe girecek? Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası şu anda yürürlükte. Ancak yükümlülüklerin yerine getirilmesi için bir takvimle beraber geldiği için şu anda tam anlamıyla faaliyette değil. Çeşitli aşamaların ardından tam olarak faaliyete geçecek. Yasaklanmış uygulamalara yönelik kısıtlamalar 6 ay içinde, davranış kuralları 9 ay içinde, yüksek riskli sistemler için yükümlülükler ise 36 ay içinde devreye girecek. Yasaya göre tüm Avrupa Birliği üye ülkeleri 2 Ağustos 2026 itibarıyla bu düzenlemelerin tamamına uymak zorunda olacak. Peki Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası yapay zekanın gelişimini nasıl etkileyecek? Yasa, yapay zeka sistemlerinin güvenli ve etik bir şekilde geliştirilmesini ve kullanılmasını sağlamayı, ön yargı, ayrımcılık ve kötüye kullanım gibi potansiyel risklere ilişkin endişeleri gidermeyi amaçlıyor. Geliştiricilerin yapay zeka sistemlerinin işleyişini belgelemelerini ve açıklamalarını, böylece bu sistemlerin daha şeffaf ve kararları konusunda daha hesap verebilir olmasını sağlıyor. Temel hakların korunması için de yapay zekanın belirli yüksek riskli alanlarda kullanımını kısıtlayarak gizlilik, ifade özgürlüğü ve ayrımcılık konusundaki endişeleri gideriyor. Ancak regülasyonların sert bir çerçevede uygulanması durumunda yapay zeka inovasyonunun önünde bir engel de oluşturabilir. Kanunlar aşırı kısıtlayıcı bir şekilde uygulanırsa erken aşamalarda yenilikçi yapay zeka teknolojilerinin geliştirilmesini ve dağıtımını engelleyebilir. Avrupa Birliği'nin en çok şikayete konu olan bürokrasisi burada da kendini gösteriyor aslında. Yasanın ayrıntılı gereklilikleri ve sınıflandırmaları geliştiriciler için karmaşık ve külfetli süreçlere yol açabilir ve potansiyel olarak inovasyon hızını yavaşlatabilir. Elbette bir de küresel rekabet konusu var. Avrupa Birliği'ne üye ülkelerdeki yapay zeka geliştirmeleri ve yapay zeka ile ürün geliştiren firmalar bu kanuna tabi olmayan dünyanın geri kalanının da mücadele ettiği yüksek tempolu inovasyon yarışında geri kalabilirler. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yapay zekayı yasayla bir çerçevenin içine almak mümkün mü? Doğru mu? Bu yasanın yapay zekanın gelişimine etkisi ne olur? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.